Evet.
Alarm, e, yardımın gelmesi, itfaiyenin geliş gidişi, bu gibi şeylerde tanık beyanı arıyorum.
Saat dört buçuktu sanırsam. Yani e, yaklaşık dört buçuktu.
Hı hı.
İki itfaiye aracı geldi. Küçüklerdi. Yine kamyon ama çok büyük değillerdi.
Hı hı.
Yani bu ekranda gördüğünüz şu itfaiye araçları çok daha profesyonel olanlar. E, oraya gelen ilk iki itfaiye aracı daha küçük çapta ve hak veriyorum, e, yangın o kadar büyümüştü ki zaten o bizim çıkmış olduğumuz merdiven boşlukları cehennem gibi alev topuna dönmüştü. Görebiliyorduk. E, şu gördüğünüz alan otelin ortası. E, zaten o merdiven boşluğu da baca görevi gördü ve gördüğünüz tepeyi e, sanki bir mangaldan hani rüzgar üflediğiniz zaman kıvılcımlar saçar ya, orası o şekilde alev almıştı. E, gelen iki itfaiye aracı sadece bu taraftan camda olan insanlara merdivenle uzanıp onları toplamaya çalıştı ama yani çok yetersiz organlardı ve şeydi, çok yavaş hareket edebiliyordu.
Hı hı.
O merdivenler çok hızlı insanları toplayamıyordu.
Tabii uzaması için hele o telaş içinde daha da yavaş geliyordur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki çıktıktan sonra otel çevresinde mi beklediniz? Yoksa...
Şunu görüyorsunuz.
Evet.
Burası Kartal Otel. Ee, biz ilk olarak e, aracımız, şu araç bizim, beyaz araç ve benim tabii arabanın anahtarı da içeride kaldığı için e, aracımıza giremedik. Yani hiç, hiçbir eşyamızı alamadık. Kartal Otel'e sığındık. E, bir süre, bir yarım saat kadar onun lobisinde kaldık ama e, daha sonra işte maalesef birçok yaralı oraya aktarılıyordu. Oradan yataklar çıkartıldı insanlar atlayabilsin diye. E, ancak o şekilde kurtarılması bekleniyordu. Sonrasında birileri geldi ve dedi ki buranın altı otopark, araçlar var ve bir, duyduğumuz kadarıyla bir de bir benzin yakıt tankeri gibi bir şey varmış. Hı hı. Patlama riski olduğu için bu otel de risklendi. Biz buradan çıktık. Hemen yanındaki iki katlı bir yatakhaneye geçtik. İşçilerin kaldığı. Onlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize çoraplarını verdiler. İşte bana ayakkabı verdiler. İşte kızımın ayakları için çorap verdiler. Ee, kendi yatakhanelerini açtılar biraz sıcakta kalalım diye. Daha sonra aşağıda bir restoran var. Bizi oraya götürdüler insanları. Çünkü bu oteldeki insanlar da artık çıkmaya başlamıştı. Ee, ve yürüyerek, e, karlı bir yoldan aşağı yürüyerek e, o restoranda işte bize ayranlar ikram ettiler ki e, yuttuğumuz dumanlardan dolayı. E, sonrasında da işte birisi geldi ve valilik kararı ile e, ismini hatırlayamıyorum şu anda. Bu otelimizin, yani bizim kaldığımız otelin çaprazındaki Kaya ile başlayan diğer otele e, bizi aktardılar.
Hı hı. Hı hı.
Mahzen gibi bir yerden çıkartarak e, güvenli bir şekilde.
Tamamen bu alanı terk etmeniz saat kaça tekabül ediyor?
Size şöyle söyleyeyim, e, burayı terk etmemiz üç, yani ya, yangının çıktığı otel. Üç buçukta burayı terk ettik, bir süre burada kaldık. Saat beş, beş çeyrek civarı restorandan çıktık. E, valilik kararı ile e, daha güvende olan yeni yapılmış otelin işte avlusundan, nasıl söyleyeyim, lobisine, restoranına gittik. Onlar da bize gerçekten böyle çok misafirperver davrandılar. İşte mutfaklarını açtılar. Ee, insanlar, biz çünkü bir sonraki gün akşam altıya yediye kadar otelde kalmak zorunda kaldık.
E, orada baktılar diyebilirim yani bütün insanlara.
Yani bölgeyi ertesi güne kadar terk edemediniz.
Edemedik çünkü e, bu görmüş olduğunuz aracımızı e, haklı olarak e, burada çalışmalar olacağı için çektiler.
Hı hı.
E, o şu otelin yan tarafına ve şu alan komple kapatıldı.
Tabii.
E, bizim aracımızın yedek anahtarının gelmesi de işte ertesi gün e, öğleden sonrasını buldu. Biz biraz daha buraların boşalmasını beklemek zorunda kaldık. İşte bürokratlar, bakanlar vesaire geldikten sonra e, biraz daha burası rahatlayınca aracımızla İstanbul'a geri döndük.
Peki. Ee, öne rica edeyim sizi, şuraya dair birkaç soru daha sormak istiyorum yine kayda geçirmek için.
Tabii ki.
Ee, burada yakın katlardan, pencerelerden inmeye devam edenleri söylediniz.
Doğru. Doğru.
Ee, tanıklığınız varsa eğer kayda geçireyim yine. Siz altıncı kattan merdiveni çok zor bulurken sizden daha yüksekteki veya daha alttaki katlara dair inerken bir şey gördünüz mü?
Hı hı.
Diğer insanların o merdivende rastlaştınız mı? Yoksa o duyduğunuz sese kadar başka sessizlik miydi?
Hayır.
Hiçbir ses duymadık ve size şöyle söyleyeyim. Biz bu lobiden çıktığımızda şu görmüş olduğunuz alanda çıkan hiç kimseyi görmedik. Evet, burada birisi vardı bize kapıyı açan.
Hı hı.
Bu personel miydi inanın bilmiyorum. Sormadım, bakmadım. Ve biz direkt ondan sonrasında birisi geldi, Kartal Otel'e geçebilirsiniz dedi. O kadar ama hani daha önce çıkan bir vatandaş olduğunu, orada kalan bir misafir olduğunu görmedim.
Büyük ihtimalle ilk çıkan sizsiniz ya da ilk çıkanlardan biri sizsiniz.
Muhtemelen. Muhtemelen aynen öyle ve hiçbir ses duymadık. Kimsenin yangın var diye bağırdığını duymadık. Ya personel anlamında söylüyorum.
Ve altı kat iniyorsunuz, diğer kat koridorlarından da sonuçta o merdiven geçiyor.
Bir kat iniyoruz.
Biz aslında bir kat iniyoruz. Buradan indiğimiz için, şu kattan indiğimiz için
Ha, kod farkı altı oradan.
Evet, bir kat
aynen öyle. Bu taraftan bir kat
Peki.
iniyoruz.
iniyoruz.
Hı hı.
Ee, ama ne üstlerde ne altlarda bir bağıran birisi yok. Hani hayır,
Çığlık vesaire de duymadınız çıkana kadar.
Hayır, hiç duymadık.
hayır.
Çıkana kadar duymadık ama biz çıktıktan sonra insanlar yavaş yavaş diğer otele gelmeye başladı ama kurtulan, yani o zaman gördüğümüz belki yirmi belki otuz kişi vardı.
Tabii kalkmaya başladı.
Daha sonra bu oteldeki çalışanlar e, buralara yatak getirmeye başladı. Yatakları buralara yukarı çıkardılar, yana çıkardılar.
İnsanlar atlayabilsin diye.
İnsanlar atlayabilsin diye. Çünkü saat üç buçuk gibi arkada başlayan alev çatıya kadar çıkmıştı zaten. Yarım saatte altı kat daha yukarı çıkmıştı yangın.
Tam bunu soracaktım. Otelden çıktınız ve otele dönüp baktığınızda, şimdi bu ilerlemiş hali. Bunu kullanabiliyoruz görsel olarak.
Evet, evet, evet.
Sizin zihninizdeki fotoğraf ne?
Söyleyeyim size. Bakın e, şimdi bu böyle biraz üç boyutlu gibi bir görüntü. Burası otelin tam ortası.
Hı hı.
Şu kısmı düşünün. Buranın altının tam arka tarafında çıkan bir yangın.
Tamam, arka cephede.
Aynen öyle.
Hı hı.
Arka, biz tabii bu tarafta olduğumuz için buralar çok daha sağlamdı o zaman.
Hı hı.
Zaten dikkat ederseniz otelin bu cephesi de ahşap olmasına rağmen yanıp bitmedi. Diğer tarafı bitti.
Diğer taraf.
Çünkü rüzgar buradan esiyordu.
Buradan esen rüzgar insanlar da camları kırmaya başladı. Haliyle e, diğer tarafı daha beter alev topu haline çevirdi ve biz aşağıya restorana indiğimizde restoran diğer tarafa bakıyordu. Şu görmüş olduğunuz beyaz karlı dağlar komple e, aydınlandı alevden.
Hmm.
Zaten bizim odamızın olduğu yer yok şu anda yani.
Yok tabii.
Tamamen yok oldu. E, altta kalanlar şanslıydı. Bir kayak hocamız var. O ikinci katta kalıyordu. Çünkü yangın dördüncü katta çıktığı için yukarı doğru e, hızlanıyordu. Haliyle e, alttan ski pass dediğimiz bu kartlarla çıkış alanı vardır piste. Birinci kattan çıktılar onlar, kurtuldular.
Bu şu anda sizin tarif ettiğiniz arka taraf.
Bravo, bu aynen öyle. Şu görmüş olduğunuz yer işte insanların e, kayak yapmak için dışarı çıktığı alan.
Hı hı. Kayak pistine de bakan yer taraf.
E, burası. Aynen öyle. Yangın biraz üstten çıktığı için buralar sağlamdı ama daha sonrasında tabii buralarda yok oldu.
Ee, kesinlikle duman alttan geliyordu değil mi? Bunlar da önemli.
Kesinlikle. Dördüncü katta çaprazdan geliyordu. altmış on iki yani altı bin on iki nolu odada kalıyorduk biz.
Hı hı.
Kaldığımız oda yani çizebilirim bile size. E, merdivenlerin hafif e, çapraz karşısındaydı. Camdan baktığımda sağ altımdan öbek öbek dumanların çıktığını gördüm. İki kat altımdan. Dördüncü kattan. Çok net. Orası da yemekhane katıydı.
Yemekhane katıydı.
Yemekhane, yemekhane katı.
Dolayısıyla oradan çatıya kadar uzanan, sonrasında da yukarıdaki insanların inişini engelleyen acı haberleri...
Aynen öyle. Aynen öyle. Tahminimce bizim indiğimiz merdivenden beş dakika sonra kimse inemezdi. Yani o dumandan dolayı ki e, az önce otelin ön cephesindeki bir şeyi görmüşsünüzdür. Çarşafların birbirine sarılıp, e, orası sekizinci kat.
Evet.
O da adını vermemde sakınca var mı bilmiyorum. Metin hocamızın e, bir kayak okulunun e, e, sahibiyim bilemiyorum. Orada tanıştık. İşte kızımızı sevdi, onunla konuştu, sohbet etmişti.
Hı hı.
E, o bütün ekibini topluyor orada. Kaç kişi var bilmiyorum. Aynen öyle ve işte çarşafları ıslatıyorlar, birbirine bağlıyorlar. Bütün personelini oradan kalan arkadaşlarını aşağı indiriyor. En son kendisi bir beş saniye kadar daha var mı kimse diye bağırıyor. O da atlıyor iniyor. O şekilde kurtuluyorlar diyebilirim size.
Peki. Ee, biz de Sözcü ailesi olarak Nedim hocamızı yitirdik. Ailesiyle birlikte oradaydı.
Allah rahmet eylesin.
Karşılaştınız mı, denk geldiniz mi hiç?
Görmedik, sonradan öğrendik. Biz çünkü e, o gün e, öğlen giriş yaptık otele.
Hı hı.
E, hemen kızımızın zaten kayak dersi başlamıştı. İşte takdir edersiniz ki e, altı yaşında kızım. E, yorulduk, ettik, akşam yemeği vesaire derken hatta erken çekildik, yatalım dedik. Öyle çok fazla böyle insanlarla görüşme şansımız olmamıştı daha henüz. E, ama kızımın kayak yaptığı arkadaşlarının hiçbiri yok şu an.
Bir kez daha başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Anlattıklarınız bence yargı aşamasından. Yani burada biz tanık beyanlarını öğreniyoruz. Belki bundan sonraki hayatlarımızda daha ihtiyatlı davranacağız. Herkesin bireysel hayatına böylesi etkisi olacak ama değerli Sözcü izleyicileri, burada ısrarla bir şeyleri sormamızın en önemli nedeni gerçekler bir gün ortaya çıkarken bu ailenin de, Çöndü ailesinde ortaya koyduğu tanık beyanları soruşturma safhasında ne kadar dikkate alınacak? Olay örgüsünü net bir şekilde öğrendik. Olay örgüsünde e, alarm yok. Olay örgüsünde kapıları çalıp uyaran yok. Bağıran çağıran hiç kimse yok. Gecenin üç buçuğunda Nihan Hanım sadece çıtırtı sesine uyanıyor. Aşağıdan dumanların camdan yukarı doğru çıktığını görüyor. Devamında Mut Bey dışarı atıyorlar kendini. Koridor tamamen duman içinde. Duman içinde koridordan merdivene güç bela deyim yerindeyse ulaşılıyor. Ardından sonra bir ses duyuluyor zemin katta. O da burası. Çıkış buradan sesini duyuyorlar. Belki duymasalar sağa sola tekrar gidecekler. İşin özeti bu. Söyleşiyi yapmamızdaki asıl amaç da buydu. Ayağınıza sağlık. Bir kez daha başımız sağ olsun.